Sosyal medyanın yükselen yıldızları, nano influencerları bu hafta Sosyal Kafa'da sizlerle buluşturuyoruz. Hazırsanız başlayalım. Nedir bu nano influencer? Hadi biraz bahsedelim. 1000 ve 10.000 takipçi arası olan ve sosyal medyada işbirliği yapmaya istekli olan kişileri tanımlamak için kullanılıyor. Nano influencer, sosyal medyayı aktif bir şekilde kullanan ve bildiğimiz influencer olma kaygısı olmayan gerçek kişiler olarak tanımlayabiliriz. Organik ve samimi yapılan paylaşımlar direkt olarak kendi arkadaş çevrelerine hitap ediyor. Böylelikle markalarla ilgili reklam algısı olmamış oluyor. Peki nano influencer'ın mikro ve makro influencer'lara göre avantajları nelerdir? Başlıca şöyle sıralayabiliriz. Özgünlük, samimiyet, düşük maliyet, yüksek yatırım dönüşü, kolay işbirliği, etki gücü. Önde gelen markalar nano influencer'ları pazarlama stratejilerine dahil ettiler. Bu markaların arasında IKEA, McDonald's ve P&G var. Önümüzdeki 2 yıl içerisinde influencer pazarlama sektörünün nano influencerlar aracılığıyla büyüyeceği öngörülüyor.
Merhabalar, ben Ekin Solak.
Merhaba, ben Yasmin Balta.
Merhabalar, ben Sude Mataracı.
Herkese merhaba, ben Selin.
Sosyal medya izleyicisiydim. YouTube'da, TikTok'ta falan böyle videoları izliyordum. Dedim ki ben neden konuşmuyorum? Vay, arkadaş ortamında konuşmayı çok seviyorum çünkü ve kendi ifade ediş şeklimi de seviyorum. Biraz da tanımadığım insanlarla konuşayım dedim ve böyle başladım.
Reklam ajanslarında staj yapmaya başlamıştım. Biraz erken girdim aslında sektöre. Tam o zamanlarda da ben bu işi neden kendim için yapmıyorum diye düşünürken bir YouTube kanalı açmaya karar verdim. Sonrasında freelance çalışmaya başlamakla da birlikte Instagram hesabım büyüdü. Ve baktım bu işten keyif alıyorum. Bu yolda devam etmeye karar verdim.
Benim sosyal medyada kitlemin artması önce TikTok'ta oldu. Orası biraz daha hızlı tüketim yeri. Bir baktım birkaç tane videom tutmuş, insanlar yorum yapmaya başladı.
Böyle private bir hesap açtım normal hesabımın dışında. Yakın arkadaşlarımı aldım. Sadece böyle influencer gibi takılıyorum. Hani ürünleri tanıtıyorum. İşte şuraya gidin, buraya gidin, kendimi paylaşıyorum falan. Sonra arkadaşlarımdan çok olumlu geri dönüş alınca dedim ki hani ben bunu niye hesabıma açık yapmayayım?
Yapılan araştırmalara göre elde edilen bilgiler şu şekilde. Nanoların takipçileriyle daha güçlü bağlantıları var. Nano influencerların hemen hemen her yorumu cevaplamaları daha olası. Sadece bir ifade vermezler. Aynı zamanda takipçilerini daha iyi anlamak için onlara interaktif sorular sorarlar. En sadık takipçilerini biliyorlar ve onlarla etkileşime girmeyi seviyorlar.
Hesabımda mizah içerikli videolar da var. Yeme bozukluğu hakkında konuştuğum videolar da var. Vlog gibi çektiğim videolar da var. Yani çok karışık. Hiç stratejik ilerlemedim. Hiçbir zaman stratejik ilerlemedim sosyal medyada. İşte şu saatte şunu atayım, etkileşim daha fazla olur falan. Bu şekilde hiç düşünmedim. Yani kamerayı elime aldığımda içimden ne söylemek gerekiyorsa, geliyorsa, ne yapmak geliyorsa onu yaptım.
İçeriklerim çoğunlukla moda ve lifestyle, yani lifestyle diyebiliriz aslında. Böyle her şeyden paylaşıyorum biraz biraz. Ama genelde benim takipçilerimin beni takip etme nedeni Paylaştığım ürünler oluyor. Kıyafetler çoğunlukla ve böyle makyajdır işte, ev dekorasyonu gibi şeyler. Bunun için daha çok beni takip ediyorlar diyebilirim.
Genelde hayatımı paylaşıyorum. O gün içinde yaptığım şeyleri ya da bir konu hakkında düşüncelerimi paylaşıyorum. İçeriklerimde de doğal oluşuma çok dikkat ediyorum. Yani eğer içimden gelmiyorsa sadece bir içerik koymam gerekiyor, video koymam gerekiyor gözüyle bakmıyorum. İçimden geldiği zaman yapıyorum ve insanlar da zaten bunu seviyor.
Daha çok lifestyle üzerine içerikler paylaşıyorum. Zaman zaman bu biraz daha modaya da kayıyor. Ama onun dışında genel olarak çok fazla makyaj üzerine paylaşımım olduğu söylenemez. Daha çok gözüme ne güzel geliyorsa, baktığımda beni ne mutlu ediyorsa açıkçası o şekilde paylaşımlar yapmaya çalışıyorum. 6 yıl önce de aslında başlama nedenim geriye dönüp baktığımda kendime bir şeylerin anı olarak kalmasıydı ve bu beni mutlu ediyordu. 6 sene sonra hala daha bu işi aslında önce kendim baktığımda neler yapmışım, nerelere gitmişim, o zamanlar ne hissetmişim bunları hatırlamak, görmek için yapıyorum.
HypeAuditor tarafından yapılan Influencer Marketing 2019 araştırmasına göre nano influencerların etkileşim oranı diğer influencer gruplarının mikro ve makro influencerların iki katıdır. Etkileşim oranının erişim üzerinde büyük bir etkisi vardır. Etkileşim oranı ne kadar yüksek olursa nano influencerların takipçileri o kadar çok sponsorlu bir gönderi görür. Bu daha yüksek erişebilirliğe sahip oldukları anlamına gelir. Dolayısıyla gösterim ve katılım başına maliyet çok daha düşük olur. İnsanlar nano influencerlara daha fazla güvenir. Bir nano influencer neredeyse takipçilerinin çoğu tarafından bir arkadaş olarak kabul edilir. Nano influencerlar takipçilerinin güvenini hayal kırıklığına uğratmak ve kaybetmek istemedikleri için tanıtımı bir ürün veya hizmet seçme konusunda daha dikkatli olurlar. Bunun için nano influencerlara olan güven fazladır.
Marka işbirlikleri süreci aslında iki şekilde ilerliyor. Çalıştığınız bir ajans varsa teklifler onların üzerinden DM veya mail yoluyla geliyor. Yoksa da markanın, belirli markaların iletişim direktörleri tarafından size yine DM veya mail yoluyla teklifler iletiliyor. Daha sonrasında siz bütçeli veya barter olarak tabii ki değişmekle birlikte süreci aslında başlamış oluyorsunuz eğer o markayla işbirliği yapmak istiyorsanız. Bütçeli bir işbirliği ise bütçeyi tartışabilirsiniz. Eğer barter bir işbirliği ise de direkt olarak aslında gelen brief doğrultusunda çalışmaya başlıyorsunuz. Her iki şekilde de iletilen brief doğrultusunda sizden istenilen süreye kadar içeriğinizi oluşturup belirtilen forma yüklüyorsunuz. Daha sonrasında da karşı taraf içeriğinizi inceliyor. Eğer gerekli varsa bir takım düzeltmeler yolluyor. Siz son halini yolluyorsunuz ve sonrasında paylaşım gününde size paylaşacağınız etiketler, açıklama gibi gibi bir takım bilgiler geliyor ve onlar doğrultusunda da istenilen gün ve saat aralığında paylaşımınızı yapıyorsunuz. Paylaşımı takiben de markadan markaya değişmek üzere bazen 1, bazen 3 ay içerisinde ödemeleriniz yapılmış oluyor.
Rekabetçi bir avantaj sağlayabilir. Nano influencerlar şu anda tartışmasız bir öneme sahip. Nano influencer olan bir kullanıcının Instagram hesabında rakiplerinizden hiçbir reklam bulamazsınız. Muhtemelen sizin sponsor olduğunuz postu hesaplarındaki ilk reklam olacaktır. Unutmayın, nano influencerlar sizin tarafınızdan daha fazla kontrole ve yardıma ihtiyaç duyarlar. Reklamcılıkta yenidirler, bu yüzden tavsiyeye ihtiyaçları vardır. Nano influencerlar diğer içerik üretici gruplarından daha hızlı büyüyor. Çalıştığınız nano influencerlar birkaç ay içinde mikro influencer ve bazıları da birkaç yıl içinde makro influencer olabilirler. Ölçeklendirmek kolaydır. Tüm influencer sektörü içinde 1 milyondan fazla takipçisi olan influencerlar yalnızca %0,3'lük bir kesimi, 100 bin ile 1 milyon arası takipçisi olan influencerlar ise %6'lık bir kesimi kaplar. Yalnızca çok takipçili kişilerle çalışıyorsanız erişiminizi sınırsız bir şekilde ölçeklendiremezsiniz. İçeriklerinizi yalnızca mikro ve nano influencerlar aracılığıyla ölçeklendirebilirsiniz. Nano influencerlar ile farklı kitleye hitap edebilir ve kampanyalarınızı daha iyi kişiselleştirebilirsiniz. Zamanınız ve bütçeniz sınırlı olduğunda nano influencerlar pazarlama stratejisi daha verimlidir. İşte bu yüzden çoğu marka nano influencerlarla çalışmayı tercih ediyor. Nano influencerlar ile belirli bir müşteri segmenti belirleyerek spesifik hedef kitlelere ulaşmak mümkün. İnsanları satın almaya yönlendirme alanında yüksek takipçisi olan fenomenlere göre daha çok etkin olabiliyorlar. Aynı zamanda çok takipçili influencerlara göre çok daha uygun maliyetli ve yüksek dönüşüm oranına sahipler. Bunun nedeni ise influencerlara göre nanoların daha gerçekçi olmaları.
Birçok arkadaşım varmış gibi hissediyorum. Çünkü sürekli bir fikir alışverişindeyiz. Sürekli ben onlara bir şey öneriyorum. Onlar bana sürekli bir şey öneriyor.
Çok büyük bir destek görmek, çok büyük bir sevgi görmek. Ya sokakta tanınıyorum, sokakta yanıma gelip fotoğraf çekiliyorlar. Bir süre buna alışamadım, yeni yeni alıştım. Bu en güzel kısımlarından bir tanesi.
Son olarak da Türkiye'de bir nano influencer pazarlama platformu Teamfluencer nedir ona bir bakalım. Teamfluencer, iki üniversite öğrencisi Dilara Bostancıoğlu ve Ilgım Öztürk tarafından kurulan bir nano influencer pazarlama platformu. Teamfluencer.co platformuna kayıt olan markalar kendi markasının hedef kitlesine uygun yaş, cinsiyet, ilgi alanı, konum gibi bilgileri belirttikten sonra seçtiği kriterdeki nano mikro influencerlara markaları ile ilgili paylaşım yaptırabiliyorlar. Girişim bir pazar yeri olarak markaların kurdukları platform üzerinden kendi influencer işbirliği süreçlerini yönetmelerini sağlıyor. Nano influencerlar ise mobil uygulama üzerinden kayıt olup kendilerine uygun markaların işbirliği kampanyalarına başvuru yapabiliyor.
Kullanıcılar yaptıkları paylaşım sonucunda ücret kazanıyorlar. Influencerların amacı şimdiye kadar ajanslar üzerinden ilerleyen influencer sektörünü dönüştürmek. Girişim, işbirliği süreçlerini optimize ederek yaptıkları işi global düzeyde ölçeklemeyi hedefliyor. Böylece kurumsal markaların yanı sıra girişimlerin ve KOBİ'lerin de influencer pazarlama konusunda ulaşılabilir ve uygun maliyetli bir hizmet almasını sağlayacak. Umarım video hepiniz için çok keyifli ve bilgilendirici olmuştur. Haftaya Sosyal Kafa'nın yeni konusunda bir araya gelinceye dek kendinize iyi bakın. Hepinize iyi haftalar.